İzledim Seni kanalından herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar ee, elimizde bir tane Asus laptopumuz var. Laptopun modeli arkadaşlar X beş yüz elli altı U. Bunun e, hard diskinde sorun var ve bunu e, hard diskini S S D hard diskle değiştirip daha hızlandırılmış bir hale getireceğiz. Şöyle ben e, sipariş verdim S S D hard diskini. Şöyle açalım. Hatta bir tane de yedek aldım arkadaşlar. Bakın iki tane geldi. Bir tanesini açalım. Şurada bayağı bir deformasyon var ama şöyle arkadaşlar, burada e, değerlerin doğru olduğunu düşünüyorum. iki yüz kırk gigabayt S S D hard disk okuma hızlarına bakalım arkadaşlar. iki yüz kırk gigabaytın e, beş yüz altmışa beş yüz otuz hız olarak gayet iyi. Bunu e, şöyle maket ucu var. Hiç uğraşmadan. Evet. Şöyle kutusundan çıkaralım. Şöyle bir kenara koyalım. Arkadaşlar ben videoyu çekmek sonradan aklıma geldi. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açık vidalar burada arkadaşlar. Bir tane sadece sol papucun altında kalıyor. Bunu herhangi bir düz tornavida veya normal tornavidayla çıkarıp arkadaşlar altında bir vida var. Ben şimdi onu çıkardığım için e, maalesef şey yapamadım. Bir de şurada arkadaşlar RAM soliti var. RAM solitinin kapağını söküyoruz. Onun hemen şurasında bir vida var. Onu çıkardıktan sonra şöyle bir tane ince bir uçla arkadaşlar tırnak, kapak tırnaklıdır. Şöyle çektire çektire. Şu an ben bunu açtım arkadaşlar. Siz de bütün vidaları söktükten sonra rahat bir şekilde kapak tırnakları kurtardıktan sonra ee, şey yapacaktır, gelecektir. Hatta şöyle bakın kapağımız geldi. Şöyle kapağı bir kenara koyalım. Bizim buradaki arkadaşlar hard diskimizi yeni hard diskle değiştireceğiz. Şöyle bunun yukarısında arkadaşlar U S B portuna giden bir tane flexi kablo var. Siyah. E, tırnağı yukarı kaldırdıktan sonra arkadaşlar bunu çekebiliriz. Çektikten sonra bu buraya yapışmış. Rahat bir şekilde e, çekebilirsiniz. Hatta şurada eki var. Onu da bu şekilde aldıktan sonra bakın hard diskimizi tutan iki tane vidamız var.
Vidaları söküp nereden söktüğünüzü mutlaka unutmamanız gerekiyor. Şöyle vidalarımı söktüm arkadaşlar. Söktükten sonra bunu şu şekilde şöyle geriye doğru çektirdiğinizde hard disk gelecektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu tekrardan yukarı doğru kaldırıp direkt hard diskimizi alıyoruz. bir terabaytmış maalesef bozuk olduğu için arkadaşlar. Aslında şu bu da sökülebilir. Çünkü burada bunun vidası yok. Şurada bir tırnak var. Zarar vermemek açısından. Vida göremiyorum ama şurada bir tırnak var. Evet. Tırnağı alalım. Şöyle zarar vermemek açısından bunu bir kenara bırakalım. Şimdi siz daha dikkatli olmak istiyorsanız arkadaşlar buradan bataryayı söküp o şekilde işle, işleme devam edebilirsiniz. Şimdi ben eski hard diskin e, yuvasını söküyorum arkadaşlar. Şöyle vidaları koyuyorum. Bunun yönü bu şekil. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hard diskimizi aldık. Bir kenara bırakalım. Yeni S S D hard diskimizin şöyle yuvaya takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra solidlere baktığımda bu şekil olacak. Hemen bunun eski vidalarını sabit kalması için yeni hard diskimize montalıyoruz.
Şimdi dikkatli bir şekilde bunu yuvaya oturtturup arkadaşlar tekrardan böyle ileri ittiğimizde şu an bu biraz daha şey olduğu için, ufak olduğu için arkadaşlar bunu tam ayarlamamız gerekiyor. Çünkü şöyle gösterecek olursam şeyler denk gelmiyor. Onu biraz daha geri çekmemiz lazım. Hatta şöyle şurayı biraz gevşetmem lazım. Çünkü o hard diskin boyutuyla bunda minimum biraz şey var arkadaşlar. Boy farkı var. Tekrar. Evet. Şimdi buradan çıkan vidaları tekrar takıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da yerine takıyoruz. Tekrar tırnağını açıp bunu da oturtturduktan sonra arkadaşlar işlemimiz bu kadar. Yani hard diskimizi değiştirmiş olduk. Şöyle ben bunun bakımını yaptım. Eğer ki arkadaşlar bunu söktükten sonra fan temizliği ve bakım yapmak istiyorsanız bunun bakımı çok kolay. Şuradaki dört tane vidayı söküyorsunuz. bir, iki, üç tane de fanın vidası var. Bunları söktükten sonra komple alıp altındaki termal macunu değiştirebilirsiniz. Fanın temizliğini yapabilirsiniz. Bunları ben daha önce yaptığım için e, şu an gerek yok buna. Fan temizliği ve termal macun değişimi arkadaşlar gerçekten e, çok önemli.
Şöyle arkadaşlar, kapağı tekrardan U'ya oturtturduktan sonra dikkatli bir şekilde baskı uygulayın arkadaşlar. Tırnaklar otursun bakın. Tırnakları yani tamamen oturtturduktan sonra arkadaşlar e, ilk etapta şurada bakın söylediğim gibi sökerken göstermedim. Şimdi göstereyim. Şurada bir vidası var ufak. Çıkan vidalara çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, yanlış vida atarsanız arkadaşlar gerçekten sıkıntı. Şimdi onu da kapağı kapattık. Buradaki ufak vidası var. Onu da attık. Şimdi bir ufak vida da arkadaşlar şurada plastiğin altında çıkıyor. Diğerlerinde yok. Bakmanıza gerek yok. X beş yüz elli altı U için söylüyorum. Şurada da mini bir deliği var. Onu dikkatli bir şekilde deliğine oturtturacak şekilde oturtturduktan sonra tamamdır. Şimdi buradaki arkadaşlar bakın vida uzunluklarına bakın. Vidanın uzunluklarını nereden söktüğünüzü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şurada girmedi. Niye girmedi onu bilmiyorum ama hemen bakacağım. Şöyle vidaları hemen takıyorum hızlıca. Arkadaşlar bu şekilde, yani diğer vidalarda zaten e, takacağım. Video uzamasın diye uzatmıyorum. Yani kanala abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla.